Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yine çok güzel peynirli, yufkalı bir börek yapacağız. Yapımı oldukça kolay olmasına rağmen lezzeti yine 10 numara 5 yıldız bir tarif olacak. Daha önceki tariflerimde nişastalı sirkeli bir börek tarifi sizlerle paylaşmıştım. O börek tarifine çok benziyor. O böreğin de böyle milföy gibi kabarık kabarık çok güzel bir börek olmuştu. Sos olarak o börek tarifine benzese de biraz daha farklı olacak inşallah. Ve döşemesi de biraz farklı olacak. Ama lezzet yine çok güzel olacak. Umarım ilginizi çeker, deneme şansınız olur. Hadi başlayalım. Öncelikle iç harcını hazırlayalım. Burada beyaz peynirim, patatesim ve yoğurdum var. Farklı iç harçları kullanabilirsiniz. Patateslerimi rendeliyorum. Haşlanmış patateslerimi. Sadece patates, sadece peynir kullanarak da iç harcınızı hazırlayabilirsiniz. İç harcım için 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ilave ettim. Şöyle 1 yemek kaşığı yoğurdum var. Yoğurdumu ekliyorum. Kullandığım yoğurt süzme yoğurt. Eğer kase yoğurdunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı yeterli olacaktır. Şöyle peynir, patates ve yoğurdumu karıştırıyorum. Tuz ilavesi yapmadım. Peynirim tuzlu olduğu için. Eğer peyniriniz tuzsuz ise tuz ilavesi de yapabilirsiniz. Evet, iç harcım hazır. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Sosum için 3 yumurta kullanıyorum ama benim yumurtalarım çok küçük olduğu için 3 yumurta kullanıyorum. Yumurtalarınız orta boysa 2 yumurta kullanmanız yeterli. Ve bir yumurtasını da hamurun üzerine sürmek için ayırdım. Siz de aynı şekilde 2 yumurtanın bir sarısını ayırın. Hamurun üzerinde kullanacağız çünkü. Yani böreğimizin üzerinde kullanacağız. 2 yumurtamı ekledim. Şöyle 1 yemek kaşığı un. 1 yemek kaşığı nişasta. 1 çay bardağı sıvı yağ. Şunu da şöyle kapatıyorum. Yumurtamız hem kurumayacak hem de yağlar oraya aksın. 1 çay bardağı süt. 1 çay bardağı yoğurt. 2 yemek kaşığı sirke. Şöyle tuzumu da ilave ediyorum. Bir çırpıcı yardımıyla şöyle güzelce karıştırıyorum.
Burada da bir adet kabartma tozum var. Kabartma tozumu da ekliyorum. Sosum da hazır. Böreklik hazır yufkamı şöyle tezgahımın üzerine açıyorum. Yufkamı ikiye bölüyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum sostan güzelce yerleştiriyorum. Üzerine hazırlamış olduğum iç harcından yerleştiriyorum. Şöyle biraz alayım. Elimle yerleştireceğim. Çok sıkı olmamak şartıyla rulo yapıyorum. Ve şöyle böreğimi tepsime yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde şöyle 2-3 yemek kaşığı sosundan yufkama yerleştiriyorum. Yufkanızı açıkta satılan yufkalardan almanızı tavsiye ederim. Daha lezzetli olacaktır böreğiniz. Benim yufkam biraz bayat olduğu için yırtılmalar oldu. Eğer yufkanız taze olursa bu yırtılmalar da hiç yaşanmayacak. Çok rahat bir şekilde üzerinde çalışabileceksiniz. Yine aynı şekilde buradan başlayarak çok sık olmamak şartıyla rulo yapıyorum. Hatta şu kenarlarını da şöyle biraz iç kısma katlarsanız çok daha düzgün olacaktır.
Sosum biraz arttı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sosum arttı. Üzerine şöyle biraz önce ayırmış olduğum yumurta sarısını ekliyorum. 3 yufkadan yaptım. İçim 3 yufkalık ayarlamıştım. Eğer içinizde olursa 4 yufkada yapabilirsiniz. Hani içinize göre ayarlayabilirsiniz. Sosumun içine o yumurta sarısını da ekleyip yufkalarımın üzerine güzelce yerleştiriyorum. Eğer 4 yufka yapıp da sosunuz kalmayacak olursa üzeri için sadece yumurta sarısı sürmeniz yeterli. Yumurta sarısı içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar da süt ilave edip yufkalarınızın üzerine sürebilirsiniz. Eğer sosunuz kalmazsa, ama kalırsa direkt sosunuzu güzelce yerleştirebilirsiniz. Yufkalarımın üzerine biraz haşhaş ve susam serpeceğim. Biraz da susam. Ve sıcak fırında 180 derecede pişireceğim. Evet, böreklerim piştiler. Bakın. Gayet de güzel oldular. Benim fırınımda 25 dakikada kızardı, pişti. Siz de kendi fırınınıza göre pişme süresini ayarlayın. Ben şimdi bir de böreğin iç kısmını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bakın, gayet güzel fos fos bir börek oldu. Evet, böreğin iç kısmını görebiliyorsunuz değil mi? Çok güzel gözüküyor değil mi? İnanın tadı da çok güzel. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Daha ben size şöyle göstereyim. Bakın. Çok da güzel kabarmış. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Bakın. Nasıl güzel puf puf kabaran bir börek oluyor. Umarım ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.